Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Yanımda Ahmet var. Hoş geldin Ahmet.
Hoş buldum.
Arkadaşlar bugün Ahmet yanımda olmayacak ama dediğim gibi Minecraft oynuyoruz. Yani oyundayken yanımda olmayacak. O şekilde ama onun da öncesinde videoya like atıp kanala abone olursanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Bunu da söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar ben göstermiş oldum. Ya bir şey olmaz, zaten gösterecektim şimdi de. Arkadaşlar bir önceki videoda bir sıkıntı olmuş. O yüzden bir yerini çekmemiş. Ya belli bir yerden sonrası kesilmiş. Onun kusuruna bakmayın. Orayı şimdi tamamlayacağım ben. Gördüğünüz gibi ev şimdilik bu şekilde. Çatıyı tamamladıktan sonra şu kenarlara şu yarım basamaklardan desen yaptık. Şuralara da birer tane saksı koyduk şu şekilde. Ya o kadar güzel bir ev mi? Hayır. Ama şimdilik idare eder bence. İçerisi de şu an böyle. Bu şekilde yani. Şimdilik bizi geçindirsin. Ben zaten başka bir şey istemiyorum. Ev bu şekilde. Ardından bugün yapacağımız bazı önemli şeyler var. Şimdi ben video öncesinde birazcık daha maden kassam mı, bir daha demire ihtiyaç olmasak mı diye birazcık dolanıyordum. Ardından bir köy buldum. Biraz uzakta yalnız. O köye gideceğiz şimdi. Ben de içine falan girmedim, birlikte şey yaparız diye. Fakat ben bir tane daha bir kılıç yapsam iyi olur. Çünkü bu biterse bizim için hiç güzel olmaz yani.
Sandıkta vardı.
Yaptım bile.
Zaten taşlı da.
Ya bana taşı mı layık görüyorsun ya? Aa.
Ben kendime taş buldum ya.
<laughs> Neyse, işin şakası bir yana da. Şimdi ben buradan şunu şey yapalım. <laughs> Köyde belki bir tane şey gerekebilir. Envanterimi bir ya bu dursun. Ya zarar yoktur. Birazcık da yemek toplayacaktım aynı zamanda. Bu arada ben bunları böyle böyle koydum da bu büyük ihtimal <laughs> vardı yukarıda. Aynen. Yemeğim var. Bu derileri de bıraktım. Az bir şey odun bulunsun. Bu çapayı da bırakıyorum. Tamam, böyle iyiyiz şu an. Akşam oluyor galiba. Bakayım nerede yazıyordu bu saat? Sağ tarafta olması gerekiyor sanki. Yazmıyor mu? Dur güneşe bir bakayım. Nerede güneş? Batıyor. Az kaldı, akşam olacak. Anlamadım, bir dakika. Bir şey var burada da neyse.
Biz gidelim ya, boş ver bence. Bu taraflarda bir yerde olması lazım ama gerçekten bayağı bir uzak. O yüzden ben buraları tam göstermeyeceğim de şunun sesini birazcık daha çekeyim. <clears throat> Bu kulaklık biraz fazla alıyor sanki, bana öyle geldi. Bu arada yeni ya bu kulaklıkta birazcık sıkıntı var. Ben o yüzden genelde kulaklıklı çekmiyorum videoları. Yeni bir tane kendime daha iyi bir kulaklık alacağım. Çünkü hem oyun oynarken hem video çekerken hem de derslerde onu ver bana göre. Gerekiyor yani. O yüzden ileriki videolarda bu ufak tefek ya ses sıkıntıları falan olmayacak yani, onu da söyleyeyim ben size. O zaman ben biraz bir gideyim şu güneşin ta şuralara bir yerlere artık. Bakalım bulabileceğiz mi? Heh, bak şuraya işaret bırakmıştım ben. İşte orada bir yerde işaret var diyecektim tam. Onun oradan dümdüz gidince bu galiba köyü buluyoruz derken yarık var. Oo, harika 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 harika. Tamam, buradan dümdüz gidince büyük ihtimal köyü bulacağız ama biraz karanlık oldu. Ben buraları o zaman durdurayım. Arada böyle devam ettire ettire devam edelim. Birch ormanını artık geride bıraktık. Şu an bu kayalıklara geldik yani. Şunun üstüne bir çıkayım da orman da bayağı büyük yalnız. Şurada jungle mı gördüm, bana mı öyle geldi? Bana öyle gelmiş. Bu arada bakayım kayıttayım değil mi? Aynen. Geçen videodaki gibi olmasın. Videonun sonu olamamış ya resmen. Biz devam edelim demişim. Video bitmiş ya. Vallahi sinirimi bozdu birazcık. Kusuruma bakmayın o yüzden. Bakalım yani daha bayağı varmış ya. Ben bu kadar fazla olduğunu bilmiyordum. Bu ladin işimize yarar. Bu çok derin mi? Neyse boşver, girmeyeceğim hiç. Ver onu bana. Heh. Buradan aslında yemek de toplayabiliriz diyeceğim. Bu kadar yemek kim yiyecek yani? <laughs> Aha geldik köye. Aa bu az kalmış. Ben bunu bilmiyordum bu kadar olduğunu. İyi, iyi, iyi. Şuradan tamam güzel <laughs> dedim. Orayı tutturamazsam şimdi. Şimdi köyü Ahmet sence sömürmeli miyim? Yoksa kullanmalı mıyız yani kendimiz için?
Bence kullanmalıyız.
Ya kullanmalıyız derken iyi bakmalıyız. Ondan sonra
Köylülerden çok güzel şeyler alabiliriz.
sandıkları zaten alıyorum da full. Patates güzel. Şöyle alayım direkt. Hatta ben bu sandığı da alayım ya.
Abi ne güzel <laughs> sömürmeye. Ahmet şeyleri alayım mesela ama değil mi? İksir şeyi falan bulsam.
Allah.
Veya taş bilmem nesi. Aha çiftçi amca var. Bakayım sen ne satıyorsun? Buğdaya zümrüt. Aa bir dakika, bu çok karlı bir iş. 20 tane buğday veriyoruz. Bir dakika, karlı değil bu, zarar. Pardon. Matematiğime tüküreyim. <laughs> Çok zarar o. Karlı iş diyorum bir de. En karlı iş yani. Açık ara farkla bunları toplamak yani. Bu samanlar Ahmet bize 50 yıllık ekmek çıkaracak şimdi. Vallahi şanslıyız. Aa ben bu tarz bir evi ilk defa gördüm. Sen bir şey satmıyorsun. Bak bak kafayı da sallıyor. Dur dur göstereceğim onu. Gel. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Sallıyor kafayı da ya. Adama bak. Bakalım. Evleri tek tek gezeceğim. Burada büyük ihtimal yatak var bir tek. Aslında bizim pembe yatağı buraya getirip <laughs> hediye edebiliriz. <laughs> Bu da küçük ev yine. Tutturamadım ya onu bir de. Burada da patates, meşe fidanı, bir tek kitap güzel. O da şu an hiçbir şeyimize yaramaz. Aslında sarı yatağı çalsam mı Ahmet?
Bizde sarı boya var.
Doğru. Ne gerek var çalmaya? Adamların şeyini bırakayım yani. Sandıkları lootlasam, tarlayı lootlarım. Sen ne satıyorsun amca? Oğlum seninki daha kazık. Orada bir şey var mı dedim, yokmuş. Burası da boş. Bunları alacağız. Devam edelim. Bakalım ya. Bayağı ekmek çıktı şu an buradan. Bir elmas falan vereydin. Bir bizi mutlu ederdin değil mi Ahmet?
Evet.
Ahmet yalnız iyi ekmek çıktı ha buradan. Biz bu ekmeği 10 yıl yemek toplamamıza gerek kalmayacak. Golem bırakacağım buraya ya. Golem adamdır. Korusun köyü, bazen işimiz düşer falan. Gerçi geberir gider biz gelene kadar buraya ama bence. Bu arada ben hangi evlere girdim, hangilerine girmedim hiçbir fikrim yok şu an ya. Vallahi bir yani çok maşallah zekiyim. <laughs> Bakalım şimdi buna girdik mi? Buna girdik galiba. Aa girmemişiz. Ben kürsüyü çalıyorum. Bu kitapları da çalıyorum. Bize ihtiyacımız olur İleride.
Bakayım burada başka çal... Bak burayı da hatırlamıyorum. Şunları görünce aklıma geldi. Çiçekleri görünce. Bu arada onu bizim eve mi yapsaydık saksı yerine? Bu eve girdik galiba. Bu evle başladık hatta. Aynen. Bak belli ediyor kendini. Neyse kalsın, açık umurumda değil. Ama bak kaleye uğramadık. Şu ortadakilere girmedik. Kenarlardan dolaştık full. Bakayım kaç dakika olmuş. 9 dakika olmuş. Çok uzun oluyor ya. Aa, ben bu kadar hiç uzun beklemiyorum bu kadar. Ne yaptık ki daha? Bunun kapısı nerede? Ben kırmak istemiyorum. Heh, tamam şöyle. Ahmet. Biz zengin olduk ha bu ekmeklerden. Bir stekten fazla saman balyan var.
Yok abi.
Ya bu da demek ki yaklaşık ya bir stek zaten 3 stek ekmek mi yapıyor? Çam var. Üf abi. Harika. İyi ki sömürmeyeceğim dedim her köyü. <laughs> Yo yani ben ucundan gereken şey... Dur dur belki güzel bir şey sat. 24 kağıda bir zümrüt sat. Oğlum. Özür dilerim. Vallahi özür dilerim. Vallahi vurmayacaktım. Topukla da gitti. Şimdi golem bizim içimizden geçebilir. İnşallah dokunmaz. Yo ben bir şey yapmadım ya. Ben bir şey yapmadım. Gerçekten bir şey yapmadım. Şimdi sen necisin? 32 çürük ete zümrüt veriyor. Adamdır bu ya. Oo ama bunu alsam mesleği gitti. Oğlum gel bir dakika. Gel mesleğini geri al. Belki al şuradan mesleği. Git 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 git. Heh, al mesleğini. Git meslek al ondan. Bak buna bak buna. Şş, şş. Burada burada burada. Nereye gidiyorsun sen? Nerede o amca? Neyse gel sen al. Gel gel. Al şunu. Bak bak burada. Ben bakmıyorum hadi. Oğlum birisi o mesleği alabilir mi? Alacak mı? Bunun mesleği yok değil mi? Al işte. Aa. Sen al gel gel. Oğlum yolun ortasına koydum. Ama biriniz alsın. Aa aldı bu galiba. Dur şuradan gireyim de. Düzelteceğim düzelteceğim. Aldı mı almadı mı anlamadım ki. Aldın mı amca? Ama bilmiyorum. Dursun biraz bir. Biraz bir beynim yandı. Biz buradan ineriz şimdilik. O zaman galiba bizim bu köyde işimiz bitti ya. Her şeyi aldık. Bakayım etrafı şöyle. Tarlaları alabiliriz bir de. Başka da bir şeye gerek yok ya. Suyumu ver benim.
Bu arada o aldı mı mesleğini bakayım. Öyle indim ama almadı. Tam hakkını kaybettin. Yani alacaktın o mesleği. Yapacak bir şey yok. Biz gidiyoruz Ahmet. Buradan ben gidiyorum. O zaman yani güzel bir loot çıktı mı? Bir tek yemek çıktı. Başka ne çıktı? İksir stand zaten hiçbir işimize yaramaz. Blaze powder'ımız yok. O zaman ben devam ediyorum. Yani dönüş yolunda artık eve kadar gideyim, sonra devam edelim. Arkadaşlar şu an devam ediyoruz. Ben yani şu an kayıttayım, tamam. Buraya geldim de buradan sonra neredeydi? Hatırlamıyorum ya. Neyse dur bir tanesini alayım bari, kafamı koydum. Ormanı geçince galiba ulaşacağım gibime geliyor. Bilmiyorum, biraz şu tarafta mı kalıyordu sanki ya. Ahmet sen hatırlıyor musun? Buralarda mıydı bizim ev? Bu ormanın arka tarafında bir yerdeydi sanki.
Hatırlamıyorum.
Ama hiç bir fikrim yok şu an. Bir bakalım yani.
Ben bu ormanı hatırladım.
Bu tarafta değil mi? Sanki bana da öyle geliyor.
Şu tarafta veya sağ tarafa doğru falan.
Şu tarafa ya da şu tarafa mı? Ya da şöyle bir yerlerde mi? Bak şu açıklığın önünde bir tane orman olacak. O ormanın orada bir yerde olması lazım. Lan!
Gözüktü. Orada.
Aha köy!
Köy.
Oğlum bir tane daha mı? Güzel, işime gelir benim. Şimdi burada yatacağım da bir daha evi bulabilecek miyim? Yatayım, bir şey olmaz ya. Yok. <laughs> Denedim de yapamadım ya. Neyse şimdi hemen burada bir yerde yatayım diyeceğim. Oğlum yatak yok. Bu arada bu terakotalar tam çalmalık ha. Ama bu bizim eve daha yakınmış galiba. Bir dakika tam sömürürüz.
Sana
Birazdan sömürürüz. Bir dakika. Golem. Oğlum. Ekmek. Haritacılık masası. Evde kullanırız. Köylerin meslekleri... Lan! Oğlum ödüm patladı ya. Köylerin bir nevi mesleklerini çalmış oluyoruz ama. Amca sen de gelebilirsin ya. Heh, şöyle. Tilki mi o? Kedi galiba. Dur kedi ise kalksana sen. <laughs> Hemen sabah olsun. Aa, ne oldu ne oldu? Bak yeşil particle çıktı. Ha bu yatağı benimsedi tam. Benden yatağımı geri çaldı. Şimdi dur ben kedi, kedi hadi gel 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 şuraya gel şuraya gel gel ne olur gel ne olur gel ne olur gel. Lan bir tane vardı onu da yedi. Aç köpek. Aa. Bunu yer misin? Yemezsin ki bunu da. Neyse. Uğraşmayacağım şimdi bunlarla. Şu evden başlayayım. Bu uzak ev. Şu evden falan gidelim. Aslında genel olarak bütün evleri gezdik diyeceğim. Sen ne yapıyorsun burada ya?
Kimin evine giriyorsun gizli gizli? Ama burada bir köylü var. Sen ne satıyorsun amca? Oo, bu da çok iyi. Bu o zaman bu mesleğini iksir standından aldığına göre bir tane daha iksir standı olmalı diyeceğim. Aynen burada.
Burada.
Artık mesleğim <laughs> falan yok senin. Abi ben niye böyle bir şey yaptım? Alamadım ya bir de geri. Aa. Uf çok acıkmış. Creeper var orada bir tane. Şöyle şu karşıya. Bunları alalım. Yukarıda ev varmış bak, onu da yeni gördüm. O kütüphaneci, o zaman burada kitaplık ya da kütüphaneci nereden alıyor mesleğini? Kürsüden mi?
Bilmiyorum.
Kütüphaneci sen kağıda bir şey. Ya bu da kazık abi. Bütün köyler böyle kazık olmak zorunda mı? Şimdi bakayım mesleğe gitti mi? Aynen. <laughs> Bunların mesleklerini çalıyoruz ama inşallah bir şey olmaz yani. Bir gün ihtiyacımız düşerse vallahi bittik he.
Meslek veremez miyiz?
Aslında verebiliriz de. Ya bir daha uğraştırır bizi. Oha, cidden atlama tekniği buldum. Şimdi bunun eve baktık galiba. Yani buraya baktık. Kapılarını açık bırak. Ya ittirme bir koyayım ya. Gel la. Lan burayı yakamıyor muyum? Abi ne kadar saçma bir şeyler yapmışsınız siz ya. Oo güzel zümrüt. Bayağı elmamız oldu. Bayağı ekmeğimiz oldu. Kafayı sallıyor ya. Aa. Oğlum bu ne böyle? <laughs> Bu ne lan? Böyle bir şey var mıydı köylerde? Evlerin yanında oluyor genelde ama. Orası boştu sanki. Buraya lan suyum nerede benim? Aa! Ben onu orada <laughs> alamamışım. Bu terakotalar işimize yarar belki, bilmiyorum. Neyse o <laughs> Abi deniz manzaralı evler ya. Harika gerçekten. Harika. Dur, video çok uzun oldu sanki. 18 dakika falan. Tam bitiririz zaten şimdi. Evi bulabilecek miyim acaba? Bir de o var şimdi. Yalnız 3 tane çanım oldu. 3 tane iksir standım oldu. Ben ne yapacağım bu kadar bunları? Bir tane gerçi çan güzel de iksir standı hiçbir şeyime yaramaz. Buraya baktık değil mi? Burada ne vardı hatırlamıyorum. Sandık yokmuş. Şimdi suyumu geri alabilirim. O zaman ev nerede? Çok güzel soru değil mi? Şöyle çık ama hadi hızlı hızlı lütfen ya. Aa.
Teşekkür ediyorum suyumu aldığım için. Biz evi bulabileceğiz inşallah o zaman. Bu köyde de işimiz bitti bu arada değil mi? Öyle topukladım <laughs> gittim de. Saman, çok az saman balyası çıktı buradan. 12 tane buradan çıkmış sadece. Öbüründen 66 tane çıktı. Ve yok gerçekten. Harika ya.
Ben tekrar gelirim buraya.
Ne yapacağım?
Ne yapalım bir şeyler.
O zaman evi arayacağız <laughs> yani, yapacak bir şey yok. Şu an bilmiyorum başka ne yapabiliriz. Güzel bir... Abi bunlar ne yapıyor burada? Şşş, köy kaçkınları. Kafa sallıyorlar birbirlerine. Allah Allah. Lan inek seni de yaktım ya kendimle. Petek var burada, bal peteği. Ya da arı kovan işte, neyse yani söyleyemedim. <laughs> Bal peteği. O zaman biz nasıl bulacağız Ahmet evi? Şu an galiba o köyden de bir tek zümrüt çıktı. Adamlar oynar elmas bulur, biz oynarız ekmek. <laughs> Neyse ben o zaman birazcık daha bu yönde gideyim herhalde, inşallah bugün evi bulacağız yani. Kara göründü. Yakınmış aslında o köy bayağı bize. O yönde gidiyordum, şuradan şöyle gidiyordum işte. Sonra zaten 15 saniye mi ne durdurdum videoyu. Yani evi de bulduk şu an. Güzel ya. İyi, yine biraz ganimet çıktı. Bakalım. Bunlar dursun. Şimdi hemen buradan girelim. Şu sandığı şöyle şuraya koydum şimdilik. Ya da dur köşeye koyayım bunu. Bir dakika, ne kadar ekmeğim olduğuna bakacağım da. İlk önce bir envanter boşaltması yapalım. Şunları bir at. Ay bunları ver. 37 kitap iyiymiş. Şimdi kürsü şimdilik böyle dursun 3 tane. Geri kıracağım tabii ki onları, öyle durmayacak. Bunların üzerine koyamayacağım. Kötü olur zaten. Al sana. Sana sana. Onları kırarım zaten. Bir tane her şeyden yeter de. Fırın hariç tabii ki de. Oha! Şu 10 taneyi ben bir ayıracağım. Ahmet.
Hı.
Ekmeğin tanesini sana ne <laughs> kadar satayım?
10 taneyi kenara ayırdığımızda 3 stack artı 42 tane ekmek yani. Galiba en iyi ganim bu zümrütten daha değerli lan bunlar. Güzel güzel, ekmek çok doyurmuyor ama olsun yani, bu kadar da doyurmazsa ne bileyim yani. Neyse, çok uzattım bence. Bence güzel bir video oldu. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Daha çok Minecraft videosu gelmesini istiyorsanız bunu yorumlarda belirtebilirsiniz. Bay bay.